Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle High Lower oynuyoruz. Bu oyun nasıl bir şey derseniz daha yüksek daha az, hangisi daha popüler hangisi daha az gibi bir şey. Öncelikle şu arkadaki dayıyı çözemedim. Neden çıplak ve neden ona bakıyor? Enteresan. Her neyse, oyunumuza başlayalım. Play game diyoruz. Tabi derse. İngilizcem sıfır, yani resmen şey nasıl diyeyim, kısmen sallayacağım çoğunu. Bakalım. Toplam 5 yok 5 round oynayacağız bakalım. 3'ünü alırsam kazanmış sayacağım. Hiç alamazsam kendime neyse. En yüksek skorum şu altta görüyorsunuz 2. <laughs> Her neyse, Bob 80 800 lan 8 her neyse. Metal akıl sağlığı mı diyor. Neyse, azdır ya. Aynen. 165.000. Neil Diamond. Şarkıcı olduğuna göre bundan yüksektir. Mantıken. Eşit çıktı lan. İyi. Skorumuzu geçtik beyler. Yüksek skorumuz 2 idi. Geçtik. Bir alkış alalım. <laughs> Seaward. 165. Bence daha yüksektir. Aynen. Çünkü yazın popüler. Ne? Dekorasyon mu? 368.000. Higher mı desem, lower mı? Bence yüksektir ya. Rekorumuzu geçtik 3. Arkada böyle gifler çıkıyor arkadaşlar. Bir de o var. Güzel gifler var. O yüzden direkt oyun hazırlıyor. Aynen. Kesin bu oyuncu bu ne lan? Şimdi bence ya eşit çıkacak. Bence bu sağdaki daha yakışıklı. Yakışıklı. Şu tipe bakın. Bir de şu sağdakine bakın. Allah'ın lütfu, Allah'ın cezası. Ben oyumu The Parent'tan olarak vereceğim. Ve lower. Yes. Abi adam yakışıklı. Şu tipe bak ya. Tipe bak. Ana. <laughs> Milan. Milan daha fazladır. Aynen. Vitrinho. Arsenal. Şimdi Milan'dan daha fazladır Arsenal. Büyük ihtimal futbol sever çok. Hani abo. Benim bu kadar abonem olsa çıldırırım. <laughs> Ne sal bir şeye askeri diyor da lower diyeceğim. Çünkü geçemez ya. Baksana 30 onun yanında ne kalıyor? Neydi lan bu? Yüksektir ya high. Aynen. Rekorumuz 5 lan. Skorumuz 5. Geçtik. Neydi lan bu adam bir yerde oynamıştı. Yüksektir büyük ihtimal. Alçak çıkarsa.
Dedim. Dedim. Filmde oynuyor. Bisiklet bundan daha mı ünlüdür? Bu dönemden bu şu anki dönemimize kadar varsa kesin bu üstündür. Beynimiz. <laughs> Tipe bak. <laughs> Arkadaşlar ben bir şuradan ses kaydına bakayım. Tamam. Play again diyelim, kaydediyormuş. Bakalım. Western Unicorn. 4 milyon. Bunlar kim lan? Lower. Büyük ihtimal. Yani. Kim takar bunları? Yüksektir. Dedim. Kar geçemez ya. Aynen. Yalnız aklımda olduğu şey bu ne? Dergi mi? Lower mı desem? Lower diyeceğim, yanılacağım. Higher diyeceğim, yine mi yanılacağım? Ya. Ya. <laughs> Tipe bak Allah aşkına. <laughs> Play again diyelim. Kaçıncı bölümdeyiz biz? Vakit var, bekleyelim. Taj Mahal. Taj Mahal bu kadar arandıysa. Bunun bir karısı vardı ya. Muharrem miydi? Garip bir ismi vardı. Neyse. Fantastik bilgilerimi coşturuyorum. Horon Supo. Lower. Tokatladı geçti yemin ediyorum. <laughs> Sığır. Kaç el oldu bilmiyorum. Şöyle birkaç el oynayalım bakalım. 8 olduğunda bırakacağım. Zirvede bırakacağım. LS. Bu ne lan? Bilmiyorum ki. Bilsem neyse. Sallıyorum şu an. Eşit çıktı. Demokrasi. Bunu biliyoruz. Bildiğimiz oylama sandıktan. Bu kim? Film, büyük ihtimal filmden mi alınmış? Bir fotoğraf karesi mi? Kaçak mı? Mahkeme mi? Mahkeme şey ama neyse, Higher diyeceğim. Aranan bir şey demek. Eşit çıktı. Homeless, evsizler. 450 binden aşağıda mıdır ki? Aranma sayısı. Yüksektir bence. Deneyelim mi? Denedim. İşte. Adalet. <laughs> O ne lan? Neyse. Play again diyelim. Ama ben bu adamı çözemedim ya. Seven Samurai. Samurai. Bu çizgi film bence bundan daha yüksek. Çünkü küçükken çok izliyordum.
Grambin. Buna şey AVM'lerdeki şey mi ki? Oyun. Neyse. Yüksektir. Babayı yüksek. Abi geçemiyorum. Videonun da uzun olmasını istemiyorum. The Terminator Carpent. Carpent ne, marangoz demekti değil mi? Büyük ihtimal. Lower. Bir kere daha oynayacağım ve zirvede bırakacağım. Fallout 4. Bu oyunu hep oynamak istemişimdir ama bilgisayarım. Lower diyeceğim. Aynen. Bakalım. İlerliyoruz. Batman yüksektir. Ben Joker'i seviyorum ama Muray. Yok, 5 milyon geçemez. 4 milyon farkı. Slick geçer her türlü. Her türlü dedim. Plank geçemezdir ya. Geçemez. Lower. Aynen. Ne bu? Spectre 007 yarışçı mı ki? Abi şunun tipe bak, adam ne kadar ciddi. Neyse Higher diyelim. Büyük ihtimal yarışçı. Skorumuz. Uzaylılar daha çok aranmıştır belki. Babayı aranmıştır. <laughs> Abi. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomda bu kadardı. Şunların tipe bakın ya. Bugünlük videomda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağ alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyun oynamak isterseniz de altında link olarak belirtirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.